Neredeydin bari bütün gün sen?
Kahvedeydim, neredeydim?
E, nasıl kahvedeydin? Nasıl erkeksin? Bütün gün kahvelerde geziyorsun.
E, ne yapayım?
Hiç gelmiyorsun karına azıcık akıl fikir veresen, baarasaydın.
Neçin, ne yaptı gene?
Bütün gün ne iş yapıyor, ne kızannan anlaşıyor, ne bir şey. Bütün gün sürünüyor. Ey, nereden buldun bu maymun karıyı be, maymun gelin getirdin bize ev için. Sade düzünüyor, bak, sade düzünüyor sabahtan beri. Kızanı bile bakmıyor. Ne iş yapıyor, ne yemek yapıyor, ne çanak yıkıyor, ne kızan bakıyor. E, maymun gelin düzünüyor.
E, şimdi ben anlaşacağım onunla
güzel. Git anlaş onunla. Git anlaş.
Dur bakayım.
Nereden buldun bu maymun gelini?
Ne? La bakar. Anam söylüyor bana, bütün gün iş yapmarmışın, kızana bakmarmışın, bütün gün düzünürmüşün. Ne yapıyorsun sen bile?
Ne yapayım?
Nasıl ne yapasaydın ya? Nasıl ne yapasaydın?
Ay anacığım, çok geldi kaymışa bağırıyor da. <laughs> Ay, gülmem çıkıyor.
E, ne yapayım ya? Bak saçı sende. Ne bu, ne bu? Bok mu koydun kafana? Ne koydun kafana?
Bok koydum kafama. Git kafamdan, canımı sıkma be, çok geldi kaymışa bağırıyor bana hay.
E, neçin vuruyorsun ya?
Aranıyor şimdi dayak için, sen kimsin de geleceksin bağıracaksın. Bana anan doldurdu sen orada, ben sanki duymadım. Hay geliyorum bana burada artistlik yapasaydı. O may koy karşımdan, görmeyeyim seni be. Kalk be.
E ama aldattıracak mı beni?
Aldattırmıyor seni, doğruyu söylüyor sana. Ne hiç yapayım, o yapsın.
Dur, ben anlaşayım anamla.
Git anlaş anannan, bana geldi şey etti.
Ana, ben gittim anlaştım ondan, düydüm onu, şimdi aradı anasını babasını. İsto gitsin kendine, şimdi kızan da kavuyor. Gene kim bakacak bu kızanı da ya? Şu kızan da kavuyor. Ne yapacak şimdi?
E neçin şindi düydün onu ya, kızan ne kalacak benim kafama. Git şindi yap onun gönlüsünü, gitmesin kendisine, kızanı brakmasın bana.
E ana, ben kahveden geldim, bıjdırdın beni, gittim düydüm onu, şimdi gene ki düydün o, gideyim gönlüsünü yapayım.
E sana dedim düymesin, anlaşasan onnan iyilikle. Git git yap onun gönlüsünü, kızan kalmasın şindi. Yürü, brakmasın kızanı.
İyi, dur gideyim bakayım.
Yürü, yürü, brakmasın kızanı.
İyi, haydi. Oldu mu gönlün? Gittim konuştum anamla, anlattırdım ona, söyledim size. Ben istom düzgü, her gece düzgü koysun kendine, istom güzel olsun. Tamam dedi, düzünsün, problem yok. Ben dedi kızanı da bakacağım. Kızanı pamperini da temizleyeceğim, bokvarsını da sileceğim, yemek yapacağım. Karın samo düzünsün, tamam mı?
Tamam, oldu.
Oldu mu gönlün?
Oldu, oldu.
İyi, haydi, bundan sonra istemem problem olsun zerä ama gidecäm anamı da düyecäm. Sen ne istiyorsun, düyeyim anamı?
Benim kim kimi düversaydı.
İyi, haydi ben kalk.
Benimle anlaşmayın, benim için yeter.
Ben kalkayım, anam yapsın bana bir şey yiyeyim.
Git söyle yapsın, orada çıkardım etleri, pişirsin onları.
İyi, haydi dur gideyim.
Yapsın bir salatka da bize.
Tamam, söleyecäm yapsın salatka da.